Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, duyduğumuz haberlere göre Kerem Bursin yabancı sevgilisiyle görüntülenmiş oldu. Ve bakalım bu haber ne kadar doğru? Ee, kameralara yakalanan ve dans ederek görüntülenen Kerem Bursin ve e, diğer bir bayan, bakalım kimlermiş? Herkes biliyorum çok merak ediyor. Ee, bakalım Kerem Bursin'in eski sevgilisi mi? Acaba kimmiş o? Ee, ve, ve biz de duyar duymaz sizler için e, video hazırladık ve sizler için göstermiş olduk. Evet arkadaşlar, e, yabancı sevgili mi yoksa kim mi öğrenip öğrenmez sizler için paylaşacağız. Sakın kaçırmayın.